Avrupa Birliği HORIZON 2020 Tarımsal Toprak Yönetimi Avrupa Ortak Programı kapsamındaki projelerin geliştirilip uygulanmasına yönelik çalışmalar sürüyor. O projelerden birisi de yaşayan laboratuvarlar aracılığıyla toprak yönetim uygulamalarının teşviki ve karar destek araçlarının geliştirilmesi projesi. Projeyle üreticilerin daha verimli ürün elde etmesi, iklim değişikliğine karşı sistemlerin uygulanması, yaygınlaştırılması hedefleniyor. Ayrıca üreticilerin teknolojiden daha fazla yararlanması da sağlanacak. Proje kapsamında Ankara'daki Toprak, Gübre ve Su Kaynakları Merkez Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü'nde çalıştay düzenlendi. Çalıştaya bakanlık yetkilileri ve üreticiler katıldı.
Çünkü iklim o kadar olumsuz şekilde değişecek ki işte yağışların azalması ya da aşırı yağışlar, yağışın olmaması, kuraklık, aşırı sıcaklıklar.
Çalıştaya katılan Enstitü Müdürü Mehmet Keçeci, projenin planlı üretime destek sağladığını belirtti.
Tarım Bakanlığımızın yapmış olduğu bir çalışma daha var. Üretim planlaması. Üretim planlaması da aynı zamanda bu karar destek sistemlerinin kullanılması neticesinde oluşabilecek bir şey.
Keçeci, proje kapsamında kurulacak sistemin gelecekteki faydasına dikkat çekti.
Parselde ne kadar suyu kullanması gerektiğini görsün. O suyu bitkinin hangi aşamalarda, hangi süre içerisinde verilmesi gerektiğini planlayabilsin. Gübreyi ne kadar kullanacağını görsün. O gübreden hangi zamanlarda, hangi şekilde ve ne kadar sürede verilmesi gerektiğini görsün.
Çalıştaya katılan Sincan İncirlik Mahallesi Muhtarı Fevzi Narman da çalıştayın önemine değinerek tarımda teknoloji vurgusu yaptı.
Hala anadan babadan öğrenilen tarım yapılıyor. Bu tarımdan artık çıkmamız lazım. Benim babam DAP gübresi kullandıysa bana diyor ki DAP at diyor. Ya DAP niye artık diyor. Ben organik gübre kullanmak istiyorum. Yok diyor, olmaz, DAP at. Yeni şeyler yapmak gerekiyor.